Hazır mıyız? Evet. Kamp tatilimiz başlasın. Vay, burası çok güzel. Hem göl de var. O halde ilk geceyi burada geçirebiliriz. <laughs> Hava kararmadan mangalımızı yakalım. İşte oldu. Ay, çok acıktım. Mis gibi koktu. Ha? Aa! Çabuk çabuk karavanı kapatmalıyız. Aa, ne oldu? Tilki, dışarıda tilki var. En iyisi uyuyalım. Yarın başka bir yere gideriz. Oh, ama ben çok açım. Ben çok korkuyorum. Ben de. <laughs> Ama burada başkaları var. <laughs> Dün geceden sonra ne kadar kötü olabilir ki? Merhaba, ben de arkadaşımla burada kamp kurabilir miyim? <laughs> Tabii ki. Vay, <laughs> sizin karavanınız çok güzelmiş. <laughs> Müzik severseniz parti yapabiliriz. Olur. Vay, bu çok havalı bir müzik sistemi. Hazırsanız başlıyorum. <laughs> İyi ki geldiniz. <laughs>